Köyün içinde hani hayvanların arasında çok büyüdüm. Yani koyun, keçidir, tavuktur, kazdır. E, dedemin hep atları vardı. E, ben her sene gittiğimde bize, ben, benim için bir tane eşek alırlar. Ben ondan bağ bahçeye gezmeye giderim. İşte altı yedi yaşında tek başıma binemen, binemiyorum ama işte halam amcam koyuyor üstüne. Hadi git diyorlar. Oraya gidiyorum. Kayısı taşıyorum. Ben yıllarca kayısı taşımanın çok mühim bir iş olduğunu düşünürdüm. Böyle hani kayısılar ağaçtan eve getirilecek falan. Sonra öğrendim ki beni sırf oyalamak için, kandırmak için, işte gitsin gitsin gelsin, biraz herhalde yaramaz bir çocukmuşum. Vakit alsın, vakit doldursun diye bana böyle işler yaptırırlarmış. Ee, sonra çok sonra öğrendim ama. <laughs> Tiyatro lisede başladı. Yani lisenin ilk dönemleri biraz sakin başlayıp sonra biraz böyle aşırı haylazlık ve yaramazlıkla geçen bir iki seneden sonra bir ilan gördüm. Hakan Hoca'yla tanışıyorduk. Hadi gel dedi. Gittik, orada başladık. Onun arkasından e, hadi e, gel işte şurada tiyatro yapalım, çocuk oyunu yapalım, sen bizimle çalışır mısın gibi şeyler oldu camianın içine girdikçe. E, öyle başladı. Ben bir gün, aa, ben bırakıyorum yüksek lisans dedim. Orada hocamız vardı. Hocam dedim, ben böyle bırakıyorum, gidiyorum. Sen bilirsin dedi. Ben o gün akşam tası tarağı topladım, Ankara'ya gittim. Sonra gezmek için İstanbul'a geldim. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalışan bir arkadaşım vardı sözleşmeli. Burada olduğumu biliyordu. Geldi, Haluk ne yapıyorsun diye aradı. İyiyim dedim. Böyle oturuyorum. E gel dedi, bizim oyunda e, bir rol var. Bir görüş istersen. Gittim, başladım. İşe başlamışken İstanbul'da kaldım. Aslında biraz daha e, projeler Ankara'da kalmak ve tiyatro yapmakken işte İstanbul'a e, daha dizi ve sinemaya kaydı o dönem. Bir gün sette bir at ihtiyacı olmuş ve o zaman burada bir çiftlikte at binerken benden dediler ki atını kullanabilir miyiz?
Ben de olur diye izin verdim. İşte sonra bu işler başladı. Haluk her şeyi bulur. Haluk bize hamam böceği lazım. Haluk bize kertenkele lazım. Hatta bir filmde neredeyse on tane ayrı yılanla çalıştık. Daha çok işin içine girmeye başladım. İşte e, filmlerde kamera arkasında bu at sahnelerinin koordinatörlüğünü yaptım. Sonra işte bir tane daha at alayım derken sonra hadi bir at daha alalım. Sonra bir çiftlik mi yapsak? Ya yapmışken üç beş at, şu anda herhalde bir on dört tane falan atım var. Ee, hemen hemen yirmi otuz ayrı projede atlarla çalıştık bugüne kadar. İlk böyle ciddi anlamda çalıştığım iş Derviş Zaim'in e, Cenneti Beklerken filmidir. Hani at sahnelerini koordine etmek için. Hem de orada oynadım da. Caner Erzincan'ın Mar adlı bir filminde bir e, yılan avcısının hikayesi anlatılıyor. Ve efsanevi bir yılandan bahsediliyor. Kırmızı benekli yılan. Bir arkadaşımız da yapımcısı Dersu. Dedi ki Haluk bize kırmızı benekli yılan lazım. Bir efsanevi bir kırmızı benekli yılan yok. Ondan sonra gittik. Büyükçe böyle iki iki buçuk metrelik bir albino piton yılanı bulduk. Ee, yılanların üstlerindeki derileri, kabukları aslında insanların tırnakları gibi tamamen keratinden oluşan durum var. Bildiğiniz tırnak ojesiyle e, biz böyle beyaz sarı yılanı güzelce kırmızı benekler yaptık. Ondan sonra oynattık filmde. Buraya kadar her şey çok güzel. Filmde işte bir iki sahnesi var filmin, oynuyoruz. Sonra dediler ki işte iki gün sonra yılanın final sahnesini çekeceğiz. Yılan da haliyle bir akvaryumun içinde bekliyor. Sabah gittik. Yılanı alacağız, sete götüreceğiz. Yılan bembeyaz. O gün, o bir gün içinde kabuk değiştirmiş. Bizim kırmızı benekli kabuğumuz yılanın dışında, bizim elimizde bembeyaz bir yılan var. Set kuruldu, herkes bizi bekliyor. Tahminen yeniden boyamamız bir üç dört saatimizi aldı. Oturduk tekrar ojeyle tekrar tane tane kırmızı benekli yılanımızı yaptık, oynattık. Sonra o yine kabuk değiştirdi ve kendi haline dönüştü.